Dikkat eksikliğinin günlük hayata etkileri. Hiç fark ettiniz mi? Bir işe başlıyorsunuz ama bitiremiyorsunuz. Kitap açıyorsunuz, üç sayfa sonra zihniniz başka yerde. İş yerinde ya da okulda sürekli bölünüyorsunuz. Bilim bize gösteriyor ki dikkat eksikliği sadece odaklanma sorunu değil. Beynin ön frontal korteks dediğimiz karar verme merkezinde düşük aktivite ile bağlantılı. Yani bu hayatınızın her alanında, başarınızda, ilişkilerinizde ve hatta özgüveninizde derin izler bırakıyor. Bugünün dünyasında ekranlar, bildirimler ve sürekli koşuşturma bu etkiyi daha da arttırıyor. Kendinizi yorgun, dağınık ve tatminsiz hissetmenizin sebebi aslında bu olabilir. Ama iyi haber şu: doğru tekniklerle beyninizi yeniden odaklanmaya, berraklığa ve üretkenliğe programlamak mümkün. Eğer sen de zihnini toparlamak, hayatında netliği ve verimi yeniden kazanmak istiyorsan benimle bu yolculuğun ilk adımını atabilirsin. Şimdi adım at, odaklanmayı geri kazan.